Ben deniz manzarasını daha çok seviyorum çünkü beni hüzünlendiriyor. O yüzden geçmişe gidiyorum.
Deniz manzarası. Yani muhtemelen mavisinden bir daha böyle beni rahatlatacağına inanıyorum. Daha böyle bir kafamı dağıtır deniz, dağ görmektense.
Deniz.
Neden?
Rahatlatıyor. Sesi falan, dalga sesi falan rahatlatıyor yani.
Deniz.
Deniz manzarası.
Neden?
Daha huzur verici olduğunu düşünüyorum.
Tabii ki de deniz. Çünkü daha huzurlu ve daha güzel.
Bence dağ manzarası. İnsana daha çok şey hissettiriyor, daha çok şey gösteriyor. Daha duygulu, daha romantik.
Deniz manzarası hem güzel hem de denizin hani dalgaları, esintisi kulağa hoş geliyor.
Dağ manzarası bana daha çok huzur verdiğini düşünüyorum.
Ben deniz seviyorum, adada yaşıyorum.
Çok zor bir soru benim için. <laughs> İkisinin de ayrı şeyi var, zevkleri var. Ama herhalde deniz manzarası. Daha dinlendirici geldi ama bilemedim şu an.
Dağ manzarası. Oksijenden dolayı.
Bence kesinlikle deniz manzarası. Çünkü sadece denizde hani manzarası da önemli. Çünkü dalga sesleri var, kumsal. Her zaman bana göre daha önemli.
Deniz manzarası. Ben daha içimi ferahlatıyor, öyle söyleyeyim yani. Dağ manzarası biraz kabaca geliyor yani. Deniz daha hoş.
Deniz manzarası. Deniz sonsuz olduğu için.
Deniz manzarası.
Deniz manzarası. Daha çok huzur verici.
Deniz hep hareketli, dağ hiç kıpırdamıyor.
Deniz. Deniz, kum, güneş.
Kesinlikle deniz manzarası.
Neden?
Ben denize aşık bir insanım. Mavi benim için her şey. Denizsiz yapamam muhtemelen.
Deniz manzarası.
Bence deniz manzarası.
Neden?
Bilmiyorum. Yani daha iyi geliyor bana deniz kokusu, sesi falan, manzarası.
Ya deniz daha güzel hani denize bakarken bir şeyler düşünmek daha kolay. Hani dağlar biraz hani saçma geliyor denize göre.
Dağ manzarası. Oksijen var, temizlik var. Günümüzde denizlerimizin hiçbirinde doğru düz hijyen yok, temizlik yok. Maalesef onun için dağ, doğa diyorum. Dağ diyorum. Rize diyorum.
Yeşil alan daha güzel. Yani deniz çok bilindik bir yer olduğu için hani İstanbul'da daha fazla bulamadığımız ağaçları, yeşillikleri daha fazla göremediğimiz için tabii ki de yeşil alan bence daha önemli.
Deniz.
Deniz.
Çünkü daha çok böyle manzarası bol oluyor benim için yani.